Onun replikleriyle gülmeye,
Merhaba Mülayim abi. Merhaba canım. Bu herifi de hiç sevmem.
onun kalbiyle sevmeye,
Çok teşekkür ederim abi.
Bir şey değil.
onun rolleriyle yaşamaya, onunla düşünmeye, onunla kahkahalar atmaya devam ediyor.
Çalışmayacağım.
Çünkü onun gönlümüzdeki büyük hatırası şimdi Kemal Sunal Müzesi ile İstanbul'da yaşamaya devam ediyor. Usta oyuncu Kemal Sunal'ın anısına Kemal Sunal Müzesi'ni Kadıköy Göztepe Parkı'nda açıyoruz.
Yani o kadar faydalı bir açılış yapıyoruz ki bütün açılışları kenara itti. Hepimizin yüzünü gülümseten, aynı zamanda düşündüren çok kıymetli bir sanatçımızın, yıllarca izleyip hayranlıkla takip ettiğimiz bir sanatçımızın e, ismiyle, yaşamıyla yaşayacak olan, anılarıyla yaşayacak olan muhteşem bir müzeyi birlikte açıyor olmanın gururunu yaşıyorum. Yine güleceğiz. Şöyle bir sorumluluk hissediyorum. İnsanlar bana şöyle bir tavırla yaklaşıyorlar. Ee, bazen akşam bir televizyon programındayım. Sabah bir yere gidiyorum örneğin. Bir ablamız, bir arkadaşımız veya Sunay abi arıyor. Niye akşam yüzün asıktı ya? Benim yüzüm asık değildi <laughs> diyorum. Evet, gül, demek ki sürekli gülmem lazım. Allah hepinizi güldürsün. Mutsuz bir ortam yaratmak istiyorlar farkındaysanız. Birbirine böyle öfke duyan, kızan, kaşları asık, böyle asık suratlı, çatık ve asık suratlı, kutuplaşmış bir ortam var etmek istiyorlar. Biz buna hiç aldanmayacağız. Ee, tabii e, istiyorlar ki milletimiz bir araya gelip birbirinden güç almasın. Halbuki bizim bir araya gelmemiz lazım, birbirimizden güç almamız lazım. Farklılıklarımızdan, çeşitli kültürlerin bir arada yaşadığı güzel İstanbul'umuzda birbirimizi yan yana olup onun hissiyatıyla beslememiz lazım. Ama onu bunlar istemiyor. Açıkçası birbirinden ayrı düşen bir toplumda eleştiri biter, birleşme biter, paylaşma biter. O bakımdan biz bunu o, bunun karşısında büyük bir dirençle durmak zorundayız. Çünkü bu söylediğim e, şeyler olmazsa cumhuriyet olmaz, demokrasi olmaz. Özellikle mizah, yani müthiş bir mücadele hattı. E, Me- mesela ben e, hayatımda en e, ilginç noktalardan <laughs> birisi e, beni taklit eden birini gördüğümde e, başladı. Sürekli ona bakıp yanlışlarımı düzeltmeye çalışıyorum. <laughs> Mesela yirmi defa izledim. Yani gerçekten öyle mi konuşuyorum diye, vallahi öyle konuşuyormuşum. Farkına vardım. <laughs> Ama eskiden bunlar her akşam yapılırdı. Senede bir defa yapılıyor. Yapanı da dövüyorlar. <laughs> Dolayısıyla e, biz inşallah o güzel kültüre e, ya dönüş yapmak lafı ne kadar güzel. Aslında biz hep tam yol ileri demek istiyoruz ama e, özlüyoruz. Geçmişte çok güzel şeyler yaptı bu millet, bu toplum. İşte duayen isimler, e, işte Cahit abi de burada, diğer dostlarımız burada, Zihni abi buradan alttan alttan sert sert bakıyor bana ama e, çok güzel. Efendim abi? Estağfurullah. <laughs> Ya, ama ben biliyorum sizin gibi abiler gerektiğinde sert bakar. Yanlış yaparsak sert bakın. Sert bakmayınca millet öyle kafamıza kakılıyorlar. Onlara fırsat vermemek lazım. <laughs> Arada onlara sert bakın.
Ne diyeceğimi bilemiyorum. Hiçbir konuşma hazırlamadım tabii ki. E, sadece Kemal'i alkışlamak istiyorum. Bu güzel duyguyu, gururu bize yaşattığı için her zaman minnettarım. Tabii ki e, bu müzeyi biz hep düşündük. Daha doğrusu Kemal düşündü. Bu eşyalar ne olacak dediğim zaman belki bir gün bir müze olur diyordu. O müzeyi şimdi Ekrem Başkanım gerçekleştirdi. Ve asla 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 hakkını ödeyemeyeceğim. Sunay Akın, neredesin? Bunu akıl edip ve böyle bir yerde e, sizlerle buluşturduğu için ona bambaşka minnet duyguları besliyorum. E, Kemal'in e, bu gördüğünüz onda biri kadar e, eşyası. E, oyunculuğa başladığı ilk günden itibaren sakalını, bıyığını, yüzüne sürdüğü patı, kaşının kalemini, şöhret olmayı hayal bile edemezken e, biriktirdiği arşivi bu. Onun için e, çok değerli. Şöyle düşünelim burayı. Kemal Sunal Müzesi'nden çok e, bir insanın yaptığı işe, hayatına, sanatına, ailesine, vatanına nasıl değer verdiğini gördüğümüz bir sergi olacak bu. Bir insan kendine bu kadar değer veriyorsa yaptığı her şeyi Özenle saklıyorsa ve e, kendi önemini kendi belirliyorsa ki öyle olmuş, o zaman biz de Kemal'i çok önemsiyoruz ve burada onun için buluştuk. Tekrar çok teşekkür ediyorum.
Evet, bir tarihe tanıklık ediyoruz. on beş Mart iki bin yirmi dört Kadıköy Kemal Sunal Müzemiz böylelikle açılmıştır.